Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pet World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu oyun Avatar World'un bir değişik oyunu. Arkadaşlar bakın göstereyim şu şekilde. Burası bu mor saray bizim evimiz arkadaşlar. Lavabomuz, yatak odamız, giyinme odamız, mutfağımız, e, müzik odamız, spor odamız, bahçemiz, iki tane bahçemiz var. Bir tane de böyle çay içmek için masalarımız falan filan var. Tamam mı? Arkadaşlar şöyle bir ilk önce yatak odasından başlayalım. Çok tatlı bu kediler ve arkadaşlar bu kediler benim kedilerim. Ee, bunun ismi Mia olsun. Bunun ismi Pamuk olsun. Sen de Maviş ol, tamam mı? Ee, sen Pamuk'sun. Sen Mia'sın. Sen de Maviş'sin. Hadi kedişlerim gelin bakalım. Beraber spor yapalım mı? Olur. Olur. Ben de uyarım. Bana da uyar. Ben gelmek istemiyorum. Bugün patilerim ağrıyor. Kendimi kötü hissediyorum. Tamam o zaman Mavi, sen uyu bakalım. Uyumayacağım, oturacağım. Tamam. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, pamuğumuz ve ee, ismi neydi? Mia'mız. Onları spor odamıza götürelim. Spor yapacaklar çünkü. Evet, Mia'mız ve pamuğumuz. Hadi gelin bakalım, boylarınızı ölçelim. İlk önce ben ölçeceğim. Hayır ben. Ben yapmıyorum. Ne? sekiz santim mi? <laughs> Sen geç bakalım Mia. Uuu, Mia benden uzun. Bir daha, bir daha, bir daha. Bunda bir yanlışlık olabilir. Tamam. Hayır, sen on beşsin, sen de sekizsin.
Ben senden uzunum. Hadi gelin bakalım. Aa, Maviş diyordu yani benim patimde bir ağrı var diye hissediyorum. Bakalım Maviş'i çağıralım bakalım Maviş'in patisinde ne varmış. Maviş, sataşma bakalım. Hayır Maviş, sadece patilerine bakacağız. Gel bakalım. Ateşin iyi. Birazcık tüylerini de alalım en azından. Yere bandı yapıştıralım mı? Hayır, istemiyorsun demek ki. Ama yere bandı güzel gelir. Ay tamam tamam, yok bir şey yok. Şöyle bakayım. Yok bir şey yok patilerinde. Size de bakayım. Yok. Ki dişleri. Hmm. Ya çocuklar birbirinize sataşmayın, sataşmayın bakayım, sen diyeyim bakayım oradan. Gelin bahçeye gideceğiz. Ne bahçe mi? İlk önce ben gideceğim. Çok güzelsin Pamuk. Aferin sana kediciğim. Hepiniz çok tatlısınız. Hadi gelin bahçeye inelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemize inelim. Aa, bahçemizde sanırım görünmek Ve sanki solucanlarımız var. Yoksa bana mı öyle geliyor? Ben buraya geçeceğim. Ben de buraya geçeceğim. Aa, beni bekleyin ya. Hadi gel çay içelim. Ben ismizem. Ben ziziyorum. Ay burada yemek meyve varmış. Hepsini hepsini ben yiyeyim. Onlara bir tane bile bırakmayayım. Oo. Şiştim ya. Ay. Ay ben de kendi kendime oyun oynayayım. Ay bu bana vur, ben yeneceğim. Hmm, karşı tarafta buraya katıyor şimdi. Of, nasıl yapacağım ki bilemedim. Aha. Yes, ben kazandım. Bu ne? Ding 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 ding. Burada çok güzel oyunlar var. Bu bunlar gelmiyor. Ben tek başıma oynayayım. Şuna bak. Aa, çok güzel bu ağaç. Ee, yo ya bir şey yapmıyorum. Siz çayınızı için. Çay da doldurayım size. Tamam, siz çayınızı içmeye devam edin. Ay bu salıncağı hemencik ben alayım. Hi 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 hi. Benim salıncağım. Ay ben de kaybolayım buradan. Allah. Şu toprak birazcık kötü gözüküyor gibi. Şöyle be süper. Çiçeklerimize sulayalım arkadaşlar. Çok güzel bahçemiz. Maşallah. Çok güzel, çok beğendim. Öyle değil mi? Şu solucanlar olmasa süperdi. Bence öyle.
Şunları da bir kenardan kenara çekeyim o. İyi, ben çok yoruldum ya. Halime bak. Kendimi kurutayım bari. Oh be, pofidik pofidik oldum ben de bu sefer. Yine ıslatayım. Yere kurutayım. Pofidik oldum. Arkadaşlar gelin siz de pofidik olun. Ne pofidik mi? Çok severim. Ay halime bak ya, hiç güzel değilim. Uuu, böyle çok pofidik oldum. Hadi Mia sen de git. Tamam. Oo, ben çok çirkin oldum galiba. Neyse ya, ben gidiyorum. Bay bay. Ay beni kovuyor bu kurbağa. Çok güzel. Ben buraya bineceğim. Ay kendime limonata doldurayım. Keyfime bakayım. Oh be, işte böyle. Ve arkadaşlar tek evimiz değil. Ee, şey de var bizim. İsmi neydi? Hep böyle işte yemek yeme restorantımız da restorantımız, restorantımız da var. Onu başka bir tane video göstereceğim videoda. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.